Evet arkadaşlar, kardaki ilk yürüyüşümüze şu anda başlıyoruz. Soğucak Şelalesi'ne doğru yürümeye başladık. Bal ormanlarından devam ediyoruz. Daha sonra yaylaya çıkacağız arkadaşlar. İlk yürüyüşümüze şu anda başlayacağız. Evet arkadaşlar, yeni bir videoya hoş geldiniz. Şu anda Soğucak Şelalesi'ne geldik arkadaşlar. Bal ormanından geçtik. Buradan Soğucak Yaylası'na geçeceğiz arkadaşlar. Bu şekilde devam edeceğiz. Şu muhteşem Sapanca manzarası ve şelalenin sesini duyuyorsunuz arkadaşlar. Bu şekilde devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, karda muhteşem Soğucak Şelalesi görüyorsunuz arkadaşlar. Efsane bir güzelliği var. Şu suyun güzelliğine, akışına bakar mısınız? Yan taraflar buz tutmuş. Gerçekten harika bir görsellik var. Karşıya geçiyorum. Anlatılmaz yaşanır. Her mevsimin bir güzelliği var. Harika gerçekten arkadaşlar.
Yeah, yeah, yeah. Yeah. Better off, better off. I am wicked, you're insane. But I wouldn't have it any other way. If we're knocked out, I go the distance. Pound for pound, we're a perfect match. Pulling punches, or toe to toe, we're always on the ropes. Worse or better, we can't stop, we can't stop. 'Cause together, we're better off. And we can better off, better off, better off. I am crooked, you're clean cut. I'm wide-eyed, your eyes are shut. If we're knocked out, I'll go the distance. Pound for pound, we're a perfect match. Pulling punches, or toe to toe, we're always on the road. Worse or better, we We can't stop, we can't stop, 'cause together we're better off. And we can't. And we can't. And we can't. Yeah, yeah, yeah. Yeah.
Evet arkadaşlar, yürümeye devam ediyoruz yaylaya doğru. Buzlanma var biraz. Yorulduk. Ama elimizden geldiğince e, önümüze bakıp düzgünce yürümeye çalışıyoruz. Ekip arkada. Yukarıda bir yemek yiyeceğiz. Yemek malzemelerini de taşıyoruz. Bu şekilde devam ediyoruz arkadaşlar.
I could swear it's been seven hundred degrees in here since you came in. I could swear that this room has been running out of air, and now it's starting to spin. You make me feel kinda bad, kinda good, kinda everything, yet it doesn't feel like it should. You make me feel kinda wrong, kinda right, kinda anything, and I would change it if I could, could, could.
Evet arkadaşlar, mağaraya bakarsanız. Evet arkadaşlar, şimdi geldik Orman Gözetleme Kulesi'ne. Buranın müthiş bir manzarası var. Çamlar aşağıda. Yorucu ama keyifli.
Kaldır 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 kaldır. Ha, şöyle. Oh sanat.
Sen bu işi biliyorsun bak bak.
Buyurun dönerler dönerler.
Öner Bey'in tantunisine buyurun efendim.
Biraz yaklaş bana. O inceler vardı. İnceleri,
Oh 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 oh.
inceleri tutuşturup abi büyüklere öyle koyaydık. Ben ayranları koyayım ha.
Şunun ateşinden faydalanalım mı?
Ben söyledim size.
Nerede? Islak mı? Hemen şey oluyor. Hayırdır bu? Evet evet ıslak var bak.
Nerede bardaklarınız?
E tabi. Vardı.
Bu. Ha buradan değil mi?
Evet, ilk açılışı Fatih abiyle yapıyoruz.
Şüphesiz Fatih'le ilk açılış diyorsun.
Ödülümü aldım. Ödülümü aldım, çok mutluyum. Let's take it slow. Where you go, I go too. And if you hit the bottom, I'm going down with you. Let's take it slow. Who cares where we gotta be? You know you'll have a good time wherever you're with me. Let's take it. You ask me how we got here, 'cause you don't know how. You say we're taking on water, yeah, we're sinking now. You're looking all concerned, like we're gonna drown. But we both know how to swim, no worries, let's float for now. Let's take it slow. Where you go, I go too. And if you hit the bottom, I'm going down with you. Let's take it slow. Who cares where we gotta be? You know you'll have a good time wherever you're with me. Let's take it. I know I'm not easy, I drag you out your mind. And there are days I hate you, but baby, you're still
Harika gerçekten. Soğucak Yaylası şöyle parmağımla gösteriyorum şurası.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Şu anda kuleye geldik. Orman Gözetleme Kulesi'ne. Soğucak Şelalesi'nden buraya kadar yürüdük arkadaşlar. Şimdi bu güzel manzarayı görüyorsunuz. Şurası Sapanca manzarası. Evet arkadaşlar, bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız kanala abone olup beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda buluşmak üzere. Kendinize iyi bakın.